Günaydın. Bugün ne yiyeceğim? Bugün nereye gidiyor? Şey gibi yüzüm görmüyor ki şu an. Zaten görmesin bu geceden sonra. Beni sansürlü göster beni bugün. Sadece ağzı gözüküyor, tamam mı?
Evet. Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bir tane Kongolu doğum günü ama bu normal Kongolulardan değil. Onu size açıklayacağım.
Özel bir çocuk yani.
Evet. Ee, arabada konuşalım.
Zengin bir çocuk. Hadi
Herkese merhaba. Bugün birlikte bir tane Kongolu'nun doğum gününe gidiyoruz. Kongolular doğum günlerine çok önem veriyorlar. Ve gerçekten hani durumu olan da olmayan da doğum gününü yapabileceği maksimum e, düzeyde yapmak istiyor. Biz de şu anda e, burada Avrupa'ya gidip gelen e, Belçika vatandaşı, evet.
Belçika vatandaşı zaten kendisi.
E, ama aslen Kongolu, <laughs> evet.
Ama aslen Kongolu.
Vaça'nın doğum gününe gidiyoruz şimdi. E, ben bilmiyorum, Emre biliyor detayları. Galiba bir, bir villa gibi bir şey kiralamış işte falan filan.
Ya çok yapılmamış bir şey. Saat sekiz buçukta başlıyor dediler ama burada her yere geç gelindiği için saat on buçuk şu an biz yeni gidiyoruz.
Evet yani.
Herkes geç geleceği için.
Bir de Kongo'da gerçekten böyle bir şey var. Hani e, söylenilen saatte hiçbir zaman insanlar orada toplanmıyor. En az bir saat sonra her şey başlıyor.
Aynen. Bu da kahvaltı doğum günü diye geçiyor. Ondan sonra kahvaltılı bir şekilde olacak doğum günü yani. Aslında bir kahvaltı partisi olacak. İngiliz kahvaltısı temasında. İngiliz kahvaltı dediğimizde nedir yani? Bir sütlü çay, bir de iki yumurta, bir barbunya falan yani. Ondan sonra öyle bakalım biz neler bekliyor göreceğiz. Gidiyoruz.
Hadi bakalım gidiyoruz. Biz de merakla bekliyoruz.
Nasıl acaba? Ha, La Villa. Aynen.
Ne? Hı. Bonjour. Merci. Evet, şöyle size birazcık yapılan hazırlıkları göstereyim. Bizden önce aslında bayağı bir şey yemişler anladığımız kadarıyla ama şöyle minik bir büfe daha hazırladılar şimdi. Böyle gayet bildiğiniz omletli yumurtalı böyle gayet güzel kahvaltı yapmışlar değil mi?
Hayır, öğle yemeği de var. Barbekü de mi var yani?
Hmm. Hadi şöyle biraz ortamı gösterelim.
Portakal suyum geliyor, ben de
Tamam, alsın.
Söyle bana.
Karides istiyorum. Ben bir tane karides alacağım. Sen bir karides al, bir de şu salata gibi şeyden al.
Arkadaşlar bakın, bu bir dramdır. Gerçekten zenginliği kınıyorum. Bu ne ya? Yani Allah affetsin yani. Hadi şunda karides var. Altındakini de bilmiyorum ki ben. Ne o ya? Yosun gibi. Şu böyle yumurta var, zeytin var, biber var, domates var.
Kuru Hasancı kız geliyor.
Bakın onu tanıyor.
Kuru Hasan söyle.
Kuru, kuru Hasan yiyebilirim, onu tanıyorum.
Çok kuru geliyor be.
Ben, <laughs> ben bunları yemem. Emre deneyecekmiş de. Ben yemem. Arkadaşlar kruvasancıyı bulduk. Tabak bile vermesine izin vermedik yani. Koy dedik, koy koy koy, açız dedik. Açız, evet. Emre işkencelerin tadına bakmaya başladı.
Karides lan bu ne işkence?
Tamam. Karides. Karidesin tadına bakıyor. Evet, sudan <laughs> alıyor.
Evet, ben şimdi sudan geçeceğim.
Evet. Sen bayağı yavaş yemeye başladın. Şu alttakilerin reaksiyonunu merak ediyorum.
Niye?
Şu, şu otların.
Yok, yemem bunları.
Yemeyeceğim mi?
Fondü galiba o. Bakayım tadına. Ne haber?
Sevgilim ya, o plastik gibi baksana. Sanki erimiş yeşil pet şişe gibi.
Çinliler Çinliler yapıyor ya.
O galiba değil mi? Evet.
Hakikaten öyle bir şeye benziyor.
Hiç de korkmuyor ya. Hepsini yiyor. Ne o?
Aa. Fondü ya bu.
Fondü de bu Kongoluların bir tane bizim ıspanak gibi şeyi.
Az haşlamışlar.
Az haşlamışlar. Böyle egzantrik olmuş.
Ve bir, bir sosla ya yağda mı sosta mı? Balzamik sirkede mi?
Neyse ya, ben bildiğimi yiyeyim.
Şeyde gezdirmişler yani.
Şunu merak ediyorum. Şunlarda ne var? Bak şu balık olabilir ha.
Balık zaten o. Bravo. Ton balıklı salata bu ya bildiğin. Ama yumurta da koymuşlar içine doyurucu olsun diye.
Hmm.
Bu balıkları atıyoruz. Bunlar kokuludur şimdi. At. Hepsine birer parça minik balık koymuşlar. Diğerleri ton balığı. Soğan da var. Sabah sabah kim yiyecek soğanı be kardeşim? Bu mu İngiliz breakfast ya?
Arkadaşlar bu gerçekten eziyet breakfast bence şu an.
Ama onlar breakfast'ı yapmış, ben sordum.
Hmm.
İlk gelen adam dokuzda gelmiş yani. Size şu an kalan bir şey yok yani.
Sağlık olsun.
Yumurtaları ayıralım. Şey, e, soğanlara.
Sevgilim yapma. <laughs> Yere atıyor ya.
Ya neredeyiz ya? İnsanlar şey, hayvanlar yer onları.
Evet. Haklısın sen de.
Acaba bunu güzel yıkamışlar mı? Hmm. Yiyebilirsin.
Tam onay geldiğine göre ben de yemek yiyorum.
Ha?
<laughs> Onay geldiğine göre ben de yemek yiyorum. Hadi bay bay.
İşte bu da Vaça arkadaşlar. O şimdi beni hiç anlamayacak ama ben size kendisini göstereyim. Kendisi bir moda ikonudur. Kongo'da herkes kendisini bu kıyafetleriyle tanır. Gördüğünüz üzere.
Bu Vaça dediğimiz arkadaş tam anlamıyla bir gececi ve bir şampanyacı. Çok şampanya seviyor ve hediye olarak bizden şampanya istedi zaten, öyle söyleyeyim. Şu anda burada açılan şişe adeti yetmiş altı ve kalan şişe adeti yetmiş dört. yüz elli yaptı mı? Yaptı. Güzel matematik. Gece sabah dörde kadar dışarılarda olup sabah yedide buraya gelip burayı organize edip ondan sonra doğum günü kutlamasını yapan bir arkadaş. Uyku uyumayan, sadece içmekten ve eğlenmekten hayatı ibaret olan birisi. Biz de kendisini çok seviyoruz. Çok yakın bir arkadaşımız. Bununla ilgili kısa bir bilgi geçeyim dedim. Teşekkür ederim.
Burada gezen iki tane kız var ya, elinde kutuyla geziyorlar. Onlar e, masa masa gezip insanlara Vaça'ya e, hediye vermek ister misiniz deyip bildiğin hani para topluyorlar. Yani burada böyle şeyler çok normal karşılanıyor. Hani zarf falan filan da değil. Yani bildiğin içine <laughs> hani <laughs> bağış yapar gibi para atıyorsun. <laughs> Biz başka küçük bir hediye getirmiştik yani. Böyle bir şey olduğundan da haberimiz yoktu. Ama herkes çok normal karşılıyor. Bu arada içeriye bir yere geldik çünkü dışarısı gerçekten yanmaya başladı. Kaç tane şampanya açıldığına gerçekten inanamazsınız. Ya sabahın köründe olan bir doğum günü. Nasıl bu kadar çok şampanya tüketilebiliyor ve bunlar sadece benim bulduklarım arkadaşlar. Ve bu şampanyaları doğum günü sahibine insanlar e, hediye mahiyetinde açtırıyorlar. Çok ilginç ya. Gerçekten. Zenginlerin de derdi başka oluyor demek ki. Ne yapalım artık? Kaç saattir buradayız?
Onda mı geldik? Onda geldik galiba.
Yani ve dokuzda gelenler de varmış. Yani
İlk gelen kaçta geldi? dokuzda geldi dedi.
dokuzda gelen olmuş. Ee, sekiz buçukta denilmişti.
Ama bayağı yedirdiler içirdiler sağ olsunlar.
Evet yani bayağı bir...
Vallahi.
Ya zaten sadece yemek yediler. Başka bir şey yapmadılar. Ee, ama ben bayağı bir böyle ıh oldum yani. Sen de oldun bence.
E, sıkıldım tabii ki de yani sonuçta ne olursa olsun. Ama yani burada bulunmak, bu insanlar tarafından sevilmek de güzel bir şey. Kendimi özel hissettim, iyi hissettim yani.
Ne kadar iyi bir insan, ben de öyle.
Ne?
<laughs> Ne kadar iyi bir insan, ben de öyle.
Yo hakikaten tamam sıkıldık belki ama
<laughs> Yo, yo, doğru. Ya doğru söylüyorsun da ben durumu değerlendiriyorum. Yani hani bizde böyle bir şey olsa nasıl olur?
normalde biz gelip iki bir şey içip hediyemizi verip giderdik. Ama pastayı göstermek, işte Vaça'nın danslarını size göstermek için o pasta gelirken çok da böyle şey altına sokmayayım sizi de. Belki dans etmez de yani. Sırf onun için bekliyoruz ya. Başka bir şey yaptığımız yok. Sırf onun için bekliyoruz. Şu videoyu çekebilmek için burada bekliyoruz lan. Sizin için lan.
Arkadaşlar bakar mısınız? Kendi adına şampanya bastırmış.
Şimdi az önce bir şey oldu. Ee, pasta bayağıdır gelmiyor bu arada. Pastada sıkıntılar çıkmış falan filan. Ondan sonra neyse hala onu bekliyoruz. Yani Edis evde aç bilat çocuk. Edis'e amcası bakıyor, Emirhan. Ondan sonra her neyse. Şu geyik döndü az önce. Kendisi Belçikalı olduğu için baça yandan arkadaş dedi ki bu pasta da Brüksel'den mi geliyor dedi. Yani bu espri her yerde varmış, onu anladık. Allah'ın Kongosu'nda bile bu espri dönüyor arkadaşlar. Bilin istedim, bu kadar.
Yani bizdeki espri ne?
Çaylar da Rize'den mi geliyor derler ya. Kebap da Adana'dan mı geliyor? Yani bir şeye geç gelmiyor diyorsun. Hemen ardına, ardına bu cümleleri yapıştırıyoruz. Yani çok acımasız bir insan topluluğuyuz gerçekten. Gerçekten. İşte Kongo ile Türkiye arasında bir ortak nokta olarak bunu buldum. Başka da ortak noktamız yok galiba.
vingt et un demi.
<laughs>
Mais assumez. Qui est ma mère ici? Maman n'aime pas ça. Merci beaucoup.
Merci, bon anniversaire! Les gourmands, hein? Joyeux anniversaire! <laughs> Bye bye!
Thank you very much. Bye bye.
Bye bye!
Ee, kiler dolabında.
Ova.
En fazla beş dakika.
Evet, bitti. Şimdi eve dönüyoruz.
Adam gerçekten paraya kıymış.
Yani e gerçekten
Ben bilmiyordum para ödediğini falan. Bana böyle söyledi. Meğersem kişi başı seksen dolar ödemiş ya. Düğün gibi arkadaşlar, böyle bir şey olamaz.
evet. Kişi başı seksen dolar.
Anlatamam yani size.
Bir de ortada hediye dönen şampanyalar falan. Yani arkadaşlar bakın şimdi sokağa bakın. Ki burası iyi yerleri yani. Ee, böyle bir ülkede yaşayıp böyle de doğum günleri yapan insanlar var. Ya da böyle hayatlar yaşayan e, insan grupları var.
Ya olay şu aslında.
Yani
Ee, ya ülkenin ülkenin çok fakir olmasının sebebi zenginler demiyorum hiçbir şekilde ama gerçekten çok uç bir fakirlik de var ama çok uç, sizin aklınızın hayalinizin alamayacağı bir zenginlik de var. Ya bu çok uç bir zenginlik değil ama bu tarz şeyler ya ne olursa olsun bin kere düşünürsün değil mi?
ya varını yoğunu koydu gibi bir şey bu çocuk için bu bence.
Ee, ya evet, bir doğum günü için, bir doğum günü için biz düğün için yani e, yetmiş seksen lira vermeye çekiniyoruz. Yemekli düğün yapmıyoruz, bilmem ne yapmıyoruz. Bu adam her sene bunu bu şekilde yapıyor. Her sene doğum günü için kişi başı bu rakamları ödüyor. Yani çok inanılmaz bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten inanılmaz bir şey yani.
Sağ olsun, gayet güzeldi. Ee, bizim için de sadece işte Edis e, olayı biraz e, gerdi.
Evet.
Yoksa e, keyifliydi. Ama işte çocuk olunca biraz akıl orada kalıyor arkadaşlar. Bir de düşündüğümüzden uzun sürdü falan derken böyle
Eve varmak üzereyiz.
bir böyle <laughs> bir şey olduk yani. Ama evet, zaten çok yakın bir yerde bizim evimize. Şimdi eve varmak üzereyiz.
Hadi hadi.
Gel hadi.
Dur biz geliyoruz.
Evet. Başladığımız yerde bitirelim. <laughs> Ee, ay aynen şöyle yapalım.
Dayıyı almasaydın.
Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Ee, eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer buraya kadar geldiyseniz aşağıya bir merhaba derseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.